Sese doğru yepis yeni bir kapışma ligi videosuna doğru gelin gençler. Yanımda sevgili Emcan var. Ne haber Emcan?
Selamünaleyküm hele.
Gençler süper ötesi bir beğeni bekliyoruz. 4. hafta videoları, maçları devam ediyor. İşte benim kadrom bu şekilde. Mbappe'li, Neymar'lı, Mane'li, Del Piero'lu, Gutili, Mutili, Bişili, Bişili. Ve sevgili rakip bilgisi diyoruz. Gonçalo Guedes kim la o?
Abi ayıp ediyorsun ha.
Hı? Hı?
Abi.
Hı?
Ayıp ediyorsun. Oyuncuma niye laf atıyorsun Hasan abi?
Ve Iniesta, Bruno Fernandes, Jordi Alba, Campbell, Marquinhos güzel bir takımı var. Yedeklerim de benim bu arada bu şekilde. Hemen maça git diyoruz ama hemen gençler izleyenler aşağıda mutlaka beğensin ve abone olmayanlar var. Hala orada bak, ayıptır. Hemen aşağıdan abone olun gençler.
Ayıptır, günahtır.
Haydi bakalım.
Gözünüzü seveyim yahu.
İki takıma da başarılar. Ve az sonra müthiş mücadele başlayacak. Kendi evimizdeyiz. Tantan Arena'da fırtına gücünü konuk ediyoruz. Müthiş bir atmosfer var.
Kaç istiyorsun abi?
Ya ne ya he.
Kaç istiyorsun?
Ve mücadele başlıyor. Hemen hemen golümüzü atıp keyfimize bakacağız. Del Piero şimdi verdi pasını Mbappe. Mbappe geriye döndü. Dikkat edelim. Şimdi Del Piero. Del Piero. Allah'ım.
Del Piero falan vay yavrum vay.
İndir onu Del Piero. Verdim pası. Şimdi dikkat. Mbappe! Mbappe! Ben diyor da ne yapayım diyor Mbappe. Şu bir maçın başında kaç istiyor Hasan abi? Kaç istiyor Hasan abi diyen Emcan'ın surat ifadesi, sıfatı eşkal mi diyorsunuz ne diyorsunuz ondan bak.
Sıfatul eşkal.
Güzel bir atakta hemen golümüzü yazdık. Devamı da gelsin please. Del Piero.
Ya topa daha yeni dokunduk hocam. Öyle gol mü olur ya?
Guti adamsın.
Ver şu topu ya.
Guti.
Ona.
Neymar şimdi. Guti.
Bende o.
Guti!
Ya he abi.
Lan.
Jordi.
Vay be.
Verdi Andres Iniesta. Iniesta Bruno'yu gördük.
Geri dönün. O ne la?
Bruno Fernandes. Bruno. Messi'yi gördük orada. Messi. Messi, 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 Messi.
Messi, Messi, immens Messi, encara Messi, encara Messi.
Ankara, Ankara.
Dokunamıyoruz. Dokunduk.
Oha faul. Faul yok mu?
Güzel.
Hasan abi.
Ne faul ya? Sen de her şeye faul diyorsun ama.
Ya Hasan abi.
Gördüm bir şey ki. Ay ne diyorsun? Gel üstüme.
Gel. Geldim baba yoktu.
Ama hocam ya. Şunlara çalmıyor ya.
Hiçbir şey yok abi.
Oğlum faul net faul ya. Nasıl bir şey yok ya. Gördük orayı. Marquinhos koşuyor. Neymar gidiyor. Marquinhos koşuyor. Aldık onu. Adamın ciğerini okurlar, ciğerini. Oyunun güncellemesi.
Peki sendeki Neymar? Sendeki Neymar şey abi bak saçı beyaz olan değil. Bendekinin saçı beyaz.
Ha fark etmez abicim. Oy! Dikkat! Oy! Hayır! Her videoda olmaz. Bir videoda izin verin bana, yeter artık ya.
Olur olur. Olur abi zaten zor köşeydi, nasıl direğe geldi ben onu anlamadım. Çok iyi vurdu. Aa!
Ya aga yani yeter ama ya.
Versene abi topu. Ah, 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 ah.
Marquinhos. Al. <laughs> Hop. Hop.
Messi sinirlendi Messi.
Hop. Mane attı gol. Lan niye solunla vurmuyorsun da sağınla zorluyorsun ya?
Ya abi o ilk golü hak etmediğini attın biliyorsun değil mi? Topu daha dokunmadık. Topu tartmadık bile ya. Ver şunu.
Abi bu ne? Toptan nasıl zıpladın uzaklaştın öyle? Çocuğum. Barella.
Dönme. Dönme abi.
Barella. Ya bir konuşmasana. Alaba'dan güzel bir pas. Şimdi Marquinhos. Şık bir pas. Cancelo içeri baktı. Güzel bir pas daha attı Del Piero. Şimdi Guti, dikkatle izler miyiz? Guti.
I am the king and will not be.
Neymar gol. Alkışlar mıyız golü? Ay ne diyorsun?
I am the king and king king and will not.
Neymar yiyor. Neymar yiyor. Neymar özürlerimi kabul et. En derinden özürlerimi kabul et Neymar. Ne yapıyorsun Neymar? Yavaş. Yavaş yavaş. Ciğerimiz söküldü Neymar. İşte tribünler, işte sizler. Neymar kendi evinde şov yapıyor. Ne diyor? Birisi diyormuş ki Neymar ölmüş, Neymar bitmiş, Neymar rezilmiş. Yalan. Yalan söylüyorlar. Neymar'ın plaseleri basıp geçiyor görüyorsunuz.
Abi daha ne kadar izleteceğiz ya?
Gençler süper bir veri bekleyebilir miyim sizden? Hakkım var mı buna? Güzel. Bir şey gördüm. Ama Mane Allah'ım yetişemedi. Dakikalar 30.
Hadi beyler bir kendinize gelin.
Bugün evde yokuz. Jordi Alba. Jordi Alba. Jordi Alba. Yeter artık.
Ya abi.
Oy! Hayır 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 o kadar. Oy!
Oo!
Lan kalk kalk kalk. Kalksana. Lan nereye atıyorsunuz?
Adamsın.
Hayır.
Adamsın.
Gördüm onu.
Verdi. Gol.
Gördüm onu. Aferin sana.
Senin kafana var ya, neden ayakta vurmadı?
Ulan yemin ediyorum. <laughs> Yemin ediyorum.
Neden ayakta vurmadı abi?
Çünkü kafasına geldi. Öyle bir sapıtıyorlar ki. Ama o ne oğlum? Aldım. Alamadım. Dikkat. Güzel.
Oha ya. Oha ya.
Bir şey gördüm. Bir şey gördüm. Hocam. Hocam görüyorsunuz arkadaşı.
Hiçbir şey yapmadım abi la.
Guti. Guti'nin pası. Mane. Gel.
I am the king and will not be.
Ay. Oy. Neymar dokunma. Ay gole bak.
Ya bu ne biçim bir gol ya.
I am the king and king king and will not.
Bassana abi, izlemeyelim şu golü.
Will not, will not, will not be king and king and
Basabilir misin abi?
Basıyorum zaten. Bastım. Evet haydi bakalım. Ya oğlum niye geçiyorsun ya?
Bunu hak etmedin abi. 2-0 bu maç.
Hayır niye, ne demek hak etmedin ya? Öyle bir şey yok. Hak etmedin diye bir şey yok. Hak ediyorum ben şu anda.
Ya bu ne biçim paslar?
Al onu Neymar. Ah be Neymar be. Ara pasının güzelliği. Mbappe'nin attığı top ve... Lan! <laughs> Niye dudak uçuklatan orta yapmadı?
Ya abi çok moral bozucu skor ya. Bak zaten eşit oynadığımızı düşünüyorum şu an bu maç. O kadar...
Ya asıl 3'ün biri olursa moral bozucu olur. Bunda bir şey yok. İndirdim onu.
Abi ikinci gole nasıl geçeceğim?
Çok güzel. Cancelo şimdi. Cancelo. Ya! Yere niye yatıyorsun? Ben onu anlamadım ki ya. Güzel.
Çok güzel.
Tam istediğim yere attı.
Jordi Alba. Jordi Alba.
Tam istediğim yere attı. Beleş. Beleş. Bak bak beleşçi.
Bruno. Ya abi bizimkiler mal mı ya?
Oğlum oluyor oluyor. Oluyor. Ben Mervan'la oynarken de bazen oluyor bu. Ve ilk yarı 3-0. Soyunma odasına böyle elimizi kolumuzu sallayarak falan böyle. Yani gidiyoruz. Güzel, eğlenceli, keyifli geçiyor. Hemen ikinci 45 dakikaya bu arada istatistikler bu şekilde başla diyoruz. Nice. Ve ikinci 45 dakika hakem, İtalyan hakem Monica Bellucci'nin düdüğüyle başlıyor. Güzel bir pas geldi Emrecan'dan. Orayı gördük ama Alaba, çocuklar dikkat edelim. Alırsın onu Hernandez, sen var ya adamsın.
Oha Messi'den.
Şık. Hop. Guti gel. Gel Guti.
Gel gel. Gel abi. Gel diyorsun gelmiyorsun abi.
Oğlum ben Guti'ye diyorum onu. Hop.
Oh yeah.
Allah'ım o ne? Dikkatle izler miyiz? Lan kimseye gelmedi ya.
Hiçbir şey olmaz. Neymar.
Nereye gidiyorsun Neymar diye sorarlar. Hocam çıktı.
Ya!
Hocam. Hocam benden çıktı hocam.
Topuk abi topuk falan niye vermiyor ya?
Efendim canım. Ya bazen oyun yapıyor bunu abicim. Yapacak bir şey yok işte.
Neymar'a topuk vermedi. Kimde verecek Neymar'la vermiyorsa?
Dikkat. Kanat değiştiren müthiş bir top. Ve orada Hernandez. Lan Hernandez'e Fernandez'i karıştırdım.
Abi e-sporcular var ya hep kanat değiştirerek oynuyor.
Şu arapası kötü. Ay.
Momentumu azıcık bir alsak, birazcık bir alsak.
Çok iyi. Hocam. Ya ben yerlerde niye sürünüyorum? Bana bunu biri anlatsın ya.
Mbappe koş!
Benim oyuncularım niye yerlerde sürünüyor acaba? Hop, Mane koştu, geçmiş olsun. Mane koştu, geçmiş olsun gençler. Hop. Ay ne acayip gol. <laughs> Del Piero. 4 oluyor 4. Tantunispor kendi evinde destan yazmaya, tarih yazmaya devam ediyor. Acımıyordu fırtına gücüne. Fırtına gücünün gücü mücü kalmamıştı. Adeta böyle fiu bir esintiye dönüşmüştü. İşte mükemmel golü tekrar tekrar izliyoruz. Ve işte Emrecan. Haydi bakalım. 4 oldu, güzel oldu. Devam. Casemiro aldım, alamadım. Şimdi akıyor oradan, görün onu, adamsınız. Alaba indir. Nice. Hemen başlat Alaba. Offside yok ama Neymar önüne doğru. Neymar. Neymar! Hayır!
Öyle olsa çıkardım bu arada, yeter derdim. Ne oluyor derdim ya.
Emrecan gol dedim buna ya. Gördüm. Ay.
Lan! <laughs> Lan ne yapıyorsunuz ya? Şut fake yaptım gençler. Mevzulara gel ya. Son 5 dakika oyuncu bile değiştirmiyor. <laughs> Emrecan dur güldürme ya. Askere gidecek Emrecan gençler. Her like Emrecan'a bir hayırlı tezkereler.
Eyvallah abi.
Evet. İyi bir atak geliştirdi. Neymar içeri baktı.
İlk hatamız.
Alaba indirdi. Guti indirdi. Cancelo şimdi vuracak ama 1 milyon saat geçti.
Mbappe ona da vuramıyor.
Mbappe. Yine Mbappe rakibi indirdi ama şuraya atacak o.
Rakip mi kaldı abi?
Şuraya atacak dediğim yere atıyor ya kaleci.
Ya hayır, bir gollük gol pozisyonu benim.
Olur olur, gol olur ya. Gol olur, gol olur. Oyun izin verir ona, merak etme sen. O kadar da değil. Bak köşe vuruşu oldu.
Yok abi, niye izin verir bak.
Son dakika. Bak bunu atacaksın.
Olmuyordu bak, o da olmuyordu. Köşe vuruşu olmuyordu.
Bunu atacaksın. Köşe vuruşundan atacaksın. Lan ne yapıyorsun?
Sen yapıyorsun.
Ben mi? Ha pardon. Köşe vuruşundan atacağın için bak sana izin verdi.
Hadi bakalım.
Al. Bak. Bak hala devam ediyor atan bak. Şuraya pas vereceksin. Bak bak geliyor bak. Beklersin beklersin daha çok geliyor.
Bak abi. Bugün var ya.
<laughs>
Tebrikler abicim.
Teşekkür ediyorum. İşte istatistikler bu şekilde. Ve şimdi de bingo.
Messi mi Neymar mı? Abi Messi ile Neymar'ı korusam olur mu ikisinde?
Tamam koru hadi.
Tamam, ikisini de koruyor.
Tamam Messi ile Neymar'ı koruyor. Ben forvet diyorum doğrudan.
Neymar abi.
Vallahi mı?
Vallahi.
<laughs> Hadi be.
<laughs> Allah çarpsın.
<laughs> Tamam peki. O zaman kaleci diyorum.
Marquinhos.
Tamam. Güle güle Marquinhos.
Bu arada Messi korumasa Neymar'ı koruyacaktım zaten.
Tamam sıkıntı yok. Güle güle diyoruz Marquinhos'a. Emrecan Marquinhos'unu siliyor.
Marquinhos.
Gençler bu arada sizler de lütfen hemen aşağıdan abone olmayı unutmayın. Sesegel kanalımıza sadece PES değil, FIFA kariyer gelecek, farklı eğlenceli ekip oyunları gelecek. Lütfen abone olmayı unutmayın ve süper ötesi bir beğeni bekliyoruz sizden.
Sildik.
Tekrar yeni bir videoda görüşünceye kadar her zaman olduğu gibi tokuşturur kalpleri. Kalp kalbe karşı işte bu. Sevgiyle.
Sevgiyle kalın.